Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker antika ajur yapılışını anlatacağım. Bu ajuru yapmadan önce kumaşınızın, parçanızın kenarını bu şekilde dikiş makinesinde dikin. Ajur için ip çekmeyi daha önceki videolarımda kanalıma atmıştım. Kanalımdan açıp izleyebilirsiniz. Daha sonradan da bu yapılışını anlatacağım. Ben bu şekilde bir Brezilya nakışı çalışmıştım. Bu masası ve ortalarına ve kenarlarına şeker antika yaptım. Ve çok şık durdu. Şimdi yapılışını anlatacağım kenarımızın. Bu çok basit yani. Diğer bir basit ajur örneğini de kanalımda var. Oradan da yapabilirsiniz. Kenarlarıyla birlikte yapılan bir cins o. Bu farklı. Şimdi ben bu şeker antika çalışmamızın yapılışını anlatayım. Daha önceki videomda da bu antikayı çalışmıştık arkadaşlar. Bu da çok basit bir antika. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Ben bugün sizlere şeker antika çalışmasını göstereceğim. Bu çalışmayı bu şekilde kumaşımızı tutup yapacağız. Kumaşımızı bu şekilde tutuyoruz. Ben göz kararı ayarlıyorum. Bu şekilde herhangi bir yere battım iğnemle ve bu battığım iplikleri ortalayıp bu şekilde tuttum. Net bir şekilde anlaşılsın. Daha sonra şu döndürme işlemini yapıp iğnemi bu ortadan çıkartıyorum. Ve şeker antikam olmuş oluyor. Tekrardan anlatacağım. Net bir şekilde göstermeye çalışıyorum sizlere yardımcı olayım diye. Hanımlar, bu sırada kanalıma abone olmayı unutmayın. Güncel videolardan da haberdar olmak için abone ol kısmı yazısı yanındaki alarmı aktif hale getirebilirsiniz. Göz kararı şuradan herhangi bir yere iğnemi batırdım. Bu batırdığım iplikleri ortalıyorum ve iğnemi o iki yerden, ortaladığım yerden çıkarttım. Bu şekilde iğnemi döndürdüm ve ön taraftan çıkarttım iğnemi. İpliğim arasında bu şekilde gitti. Tekrar göstereyim. Herhangi bir yere batıyoruz. İpliklerimizi ayarladık. İkiye bölüyoruz ipliklerimizi. İkiye böldükten sonra bu şekilde içten, bir dakika iğnem çıktı.
İkiye böldüm. İçten dışa doğru kıvırdım ipliklerimi ve bu şekilde şeker antikam oldu. Tekrar yapayım. İpliklerimi ortaladım. İkiye ayırdım. İpliklerimi ortalayıp ikiye ayırdım. Bu şekilde çevirdim ve ipimi çektim. İpinizi fazla sakın çekmeyin. Bu şekilde oluyor. İplik yine aynı şekilde kumaşınızın ipliğinden kullanın. Abes durmasın. Artan kumaşlarınızın kenarından sökebilirsiniz bu ipi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.